Motosiklet sürücülerinin korkulu rüyası bariyerler can almaya devam ediyor.
Olası bir kaza anında motorcular için ciddi bir risk teşkil edebilen normal bariyerler, motorcular tarafından katil bariyer olarak da adlandırılıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi de bu sebeple motorcu dostu bariyer uygulamasını gerçekleştirdi.
Yapmış olduğumuz motosiklet koruyucu bariyerlerin amacı motosiklet kullanan vatandaşlarımızın olası kaza anında hasarlarını en aza indirmektir. Şu anda Serik Caddesi Havalimanı kavşağındayız. İlk yapmış olduğumuz demo uygulamamız İller Bankası kavşağındaydı. Bu kapsamda yaklaşık iki bin metre motosiklet koruyucu bariyeri yaptık. Vatandaşlarımızın güvenle seyahat edebilmeleri için çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Büyükşehir Belediye'mizin bize yapmış olduğu motorcu dostu bariyerlerimizle artık motorcu arkadaşlarımız daha güvenli bir şekilde virajlarına girip daha güvenli bir şekilde yollarına ilerleyebilecekler. Başkanımız zaten bu konuyla bizimle alakalı çok ilgili. Her konuda bize destek oluyor. Sağ olsun bize söylediğimiz zaman bizle ilgileniyor.
Pilot çalışma çok iyi olmuş. Yani burası için yani örnek teşkil edecek yer olarak yani çünkü çok burası çok işlek bir yer. Yani virajlara vesaire şeye girdiğimiz zaman, düştüğümüz zaman direkt altına girip de demirlere çarpıp da zedelenmemiz için veya yaralanmamamız için çok iyi bir önlem. Güzel olmuş.
Çok güzel bir uygulama bence. Diğer bariyerler motorcuları herhangi bir kazada çok ciddi hasarlar verebiliyordu. Ölümüne kadar gidebiliyordu. Ama bu bariyerlerde en azından çarpıp geri dönme ihtimali var ya da yaralanmayı daha aza indirebilir. Yani bence çok güzel bir uygulama olmuş Büyükşehir Belediyesi'ne. Motorcuları düşündüğü için de tekrar teşekkür ediyorum.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.